Amaday dastura. Roket roket.
Beyler roket geliyormuş. Beyler şşş. Roket diyor roket. Alo.
Cihat geç lan geri. Ya Cihat.
Oğlum hani saldıramazlardı?
Ya abi geç içeri Allah aşkına, gezme şurada ya. Roket.
40 yön havan.
Havan mı roket mi?
El bombası.
O zaman yakından ateş etti, dikkat edin. 26
Kapat telsiz kapat, terörist var telsizi.
Tel.
30 yönü olan 30 yönü gördüm. Kaya arkası. Kaya arkası. 36 32 yönü falan kaya arkası. Sıkayım mı?
Gidip bakayım mı? Dur. Ayrılmayın.
Lan gitme ya. Neyine gidiyorsun? Allah Allah. Gerçekte ateş etseler götümüzü kımıldatamayacağız.
Sıkmayın oğlum, sıkmayın lan görmediğiniz sürece.
Oğlum ben görüyorum da sıkıyorum.
Bizden kimse sıkmadı ki.
Bilerek mi sıkıyorum? Diyorum ya taşın arkasında bak. Ha. Çocuğu.
Kule düştü.
User left your channel.
Gözlemciye ateş etmeyecektin komutan.
User joined your channel.
Elçiye zeval olmaz.
User left your channel.
Lan kimsin lan sen köpek?
User joined your channel.
Ali gösterme.
Oğlum ben vuramaz.
Cihat nerede? Cihat
Aa, hakkı rahmetine kavuştu.
Yaralı.
Cihat iyi misin? Cihat çıkma, yanına geliyorum, çıkma. Bana sıkıyor. Nerede abi bu? Yön ver bana ya.
46.
46 mı? Aa bana sıkıyor şu an, bekle. Bomba attım. Ali çık, bomba at.
Atacağın yeri. Dibimizde mi girdi?
Abi delireceğim bak.
Nerede?
Nerede bu? Nerede? Göremiyorum. Cihat adam orada bak. Karşına sıkacak sana.
Bir dakika bakıyorum.
Abi Allah aşkına gerçek olsa götünü çıkartamayacaksın. Geçmişim burada dürbünle bakıyorsun yaralı bir halde.
Yuva nöbetçi konuşuyor. Yuva nöbetçi konuşuyor.
Geç geri geç.
Ulan niye sıkıyorsun sen adama?
Yuva nöbetçi konuşuyor.
Oğlum adam bize silah doğrultmuş, bizi gözlüyor. Niye sıkmayalım?
Beyler delireceğim. Nerede bu herif ya? Ali bir çıksana
36.
Sisleyip sızalım mı?
bakayım. Ali bir dur dur.
Sisleyip sızalım mı?
Çık bakayım, adam nerede bakacağım. Çık.
Geç, adam yok.
Nerede?
Yuva dinlemede.
Efendim saldırı altındayız biz.
Bölgede herhangi bir şahıs tespit edilemiyor.
Edildi. Abi vallahi göremiyorum. Nerede? Spotlasınız da shift'e eden. Shift'e yatın grup channel'dan. Grup channel.
Sadece savunma yapın. Saldırıya geçmeyin.
Anlaşıldı komutanım. Shift'e yatın abi bana.
Cihat abi Allah aşkına 3 gerizekalı burada duruyoruz abicim, geçin ya içeri ne olur ya.
Ali shift'e atsana grup channel'dan şu adam bana. Grup channel.
Bilmiyorum işte, ben de bakıyorum. Dur şuralarda bir yerde bak. Bak sıkıyor. Bak bana sıkıyor yerini. Aha gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Gördün mü?
Vuruldu. Cihat vuruldun, yat yat yat.
Cihat abi gir şu içeri amına koyayım, yeter artık ya. Ya sik ben çıkıyorum amına korum böyle işine.
Attı spotunu.
Ya çekil ya. Spot attım, gördün mü?
At bir daha, bir daha at.
Vurulacağım amına.
Oğlum içeriye vuruyor bu adam. Nasıl vuruyor amına koyayım?
Al lan al.
Çok fena sıkıyor lan. Cihat içeri geç içeri.
Bas gel.
<laughs> Beyler sit attım.
Vurdum lan galiba. Okuyayım. Oğlum ne yapıyor? Amına koyayım, ödüm bokuma karıştı. Ah ah ah.
Kule, Kuzgun konuşuyor. İniş izni için istiyorum. İniş izni verilmiştir.
Oğlum acil müdahale mangası yok mu?
Yok.
Oğlum biziz işte acil müdahale mangası.
Yürüyün gidelim o zaman.
Ya Cihat yaralısın. Geçsene abi şu arkaya ya. Gel şuraya. Dur.
Amına koyayım bak gerçekte olsa nasıl biliyor musun?
Dur. Dur.
Batın. Gerçekte
Abi yat yere.
Bacağım kırık kırık.
olsa Batın Batın. Batın.
Koru bizi Ali. Ali.
Bak gerçekte olsa böyle amına koyayım sıkıyorlar yat amına koyayım yat.
Abi rol içine girin beyler, hadi rol içine girin.
Sikerim amına koyayım.
Rol içine çıkmayın. Cihat iyi misin?
İyi. Çok iyi.
Siktir lan oradan. Kal yerde. Oğlum sana cam... <clears throat> Neyse tam kalk kalk. İyisin. Var mı bir sıkıntı alo?
Vallahi yok şu an.
Bakıyorum oraya.
Ben de diyorum adam kayalıktan başka yere geçti, o kayalığa bakmıyor. Bir baktım adam orada kafasını gösteriyor.
Ali açıkta durma. Abi şu nöbetçi kulesini istersen çıkma, çok açıkta duruyorsun ama sen bilirsin.
Abi orada durması da iyi oluyor ama yani gözetleme açısından.
CTRL S yap, aynen CTRL S.
Atış gelirse CTRL W yapar, hemen CTRL S yaparsın. Atış edersin.
33 yönde olabilir.
Yuvaya söylesene bir kontrol edip gerek mi?
Evet.
Oğlum scope bile yok. Amına koyacağım. Neyle bakacağım ben bu adama ya?
Yuva konuşan nöbetçi.
Yuva dinlemede.
Komutanım bize saldırı yapan teröristler etkisiz hale getirildi mi? Onu bilmiyoruz. Bir İHA ile bakar mısınız bölgeye?
Büyük ihtimal üzerinde termal kıyafet var. Herhangi bir görüş yok.
Hayda beyler çıkın geri, çık çık çık. Çık hadi çık. Termal kıyafet var adamlar herhalde, öyle bir şey.
Oğlum çıkıp ne yapacağız? Buradan ne sikimi görüyoruz? Şurada durayım işte.
Biri ejder alıp gelse olmaz mı? Veya kobra.
Oğlum tavşanı gördüm geri kaçıyordum ha. Yuvaya söylesek de buraya bir kobra falan çeksek mi acaba?
Yuva konuşan nöbetçi.
Dinlemedeyim.
Bölgeyi kontrol edebilir miyiz?
Oğlum. Oğlum.
Beyler olumlu dedi.
Takımın sorumluluğu sende.
Anlaşıldı.
Gidelim.
Beyler takım sorumluluğu bende. Bak bir şey olursa vallahi yanarım gel. Bir kişi burada kalsın. İki kişi gidelim. Bir kişi kalsın burada. Kim kalsın?
Gideceğim mi Cihat abi?
Ben kalayım hadi.
Tamam gel. Ali. Koordinatlı. Cihat. Gittiğimiz yöne doğru bak.
Kolay gelsin yavaştan ya. Bir şarjör değiştirek.
Sis attım sola. Sağ temiz. Kim sıktı?
Olur.
Atışı ne için?
Atış bizden miydi?
Cihat atış senden mi?
Ne yapacağız? Onu göstermesene.
Hasiktir. Bir dakika. Kim o?
Smoke var, görüntü yok.
Cihat öldürdün zaten, he? Öldürdün. Öyle.
Giriyoruz gel.
Görüntü var sanki, bir dakika. Tamam devam.
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Oğlum bir dur amına koyayım ya. Şu yukarı baksaydık.
Araç sesi.
Gel çıkalım geri. Geri çıkalım gel.
Kara kuvvetleri konum belirtin.
Nizamiye kapısı. Ne diyeyim?
Nizamiye kapısı komutanım.
Ana kapı.
Cihat kuleden bir şey yapsana ya. Dürbünle baksana.
Şuraya baksanıza be. Şuraya.
Temiz.
Temiz değil mi? Tamam.
Kaç. Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eser.
Sağ ol.
Bölgeden bir bilgi var mı?
Olumlu komutanım. Komutanım 40 yönünden bir saldırı gerçekleşti bize doğru. Şöyle karşı taraf.
User left your channel. User joined your channel.
Bölgeyi aramaya çıktınız mı?
Çıktık da çok çıkmadık.
Yarısında geri döndük.
Komutanım bir de fazla değil şimdi iki kişi giderse bir kişi burada tek kalacak. Sıkıntıya uğramasın diye geri döndük.
Anlaşıldı, tamam.
Artık komutanım telsizimize ulaşmışlar. Telsizimizden ve yuvadan uzun telsiz ve kısa telsizden ele geçirmişler. Bizimle irtibata geçtiler. Komutanım şahıs var, şahıs var, şahıs var.
Karşı düşman.
Cihat sende
Siper alın.
47 3 unsur.
Cihat.
37 yönü. Atış serbest mi?
Bir de sağa gel. Ateş etme, ateş etme. Bekle.
Asfalta ilerliyor.
Siper aldı.
Atış serbest mi komiserim?
Atış serbest.
Havan var galiba.
Bölgede dağılın.
Bir unsur etkisiz hale geldi.
Olumsuz yaralandı o.
Ben vurdum birini bu arada taşın yanındaki.
Ağaç arkası.
Ah, siktir korktum ya. Teslim
Bölgeyi taramak.
Teslim oluyor.
oluyor, teslim oluyor. Başka şahıs olabilir. Komutanım gidelim mi?
Bekle. Uzak olabilir.
Adamı vurdunuz mu?
Hayır.
Ya adam kayboldu.
Dört kişilerde biri düştü.
Ben de birini vurdum.
Ama adam ortaktan kayboldu.
Komutanım gidelim mi kontrol etmeye?
Asfalta doğru yürüdüler.
Ali gelin topla.
Teslim oluyor.
Farklı telsiz koduna geçiyoruz.
Anlaşıldı.
Kaç?
Telsizinizi 360'a ayarlayın.